Kanalımdan herkese merhabalar. Mervenin Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizler için brownie tadında harika bir ıslak kurabiye tarifini hazırladım. Ağızda dağılan kıyır kıyır bir kurabiye. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Dilerseniz sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimizin yapımına geçelim. Öncelikle kurabiyelerimizin şerbeti için iki çay bardağı toz şeker, iki çay bardağı da su ekliyorum arkadaşlar. Ocağımıza alıp bir beş altı dakika kadar şerbetimizi kaynatmamız yeterlidir. Bir yandan da kurabiyelerimizin hamuru için yoğurma kabımıza yüz yirmi beş gram tereyağımızı alıyoruz. Bir çay bardağı da sıvı yağ. Tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir adet yumurta, bir çay bardağı toz şeker. Sıvı malzemelerimi önceden biraz karıştırıp daha sonra unumuzu ekleyeceğiz. üç yemek kaşığı kakao, daha sonra unumu ekliyorum. Ben bu tarifim için üç su bardağı un kullanacağım. Unumu azar azar ekleyerek hamurumu toparlıyorum. Bir paket vanilya ekliyorum ve bir paket de kabartma tozu. Spatula ile biraz toparlayıp elimizle yoğuracağız.
Gerçekten ağızda dağılan kıyır kıyır bir kurabiye oluyor. Brownie tadında. Hamurumuzu toparladık arkadaşlar. Kıvamı gördüğünüz gibi hafif sert bir hamur elde ettik. Ceviz büyüklüğünde alıp elimle yuvalıyorum. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize alıyoruz. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecede en az otuz dakika kadar kurabiyelerimizi pişiriyoruz. Hamurumuz bitene kadar aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Bütün kurabiyelerimize şekil verdik. yüz yetmiş derecede kontrollü bir şekilde pişiriyoruz arkadaşlar. Şerbetimiz de kaynadıktan sonra uygun bir kabımıza alıyoruz soğuması için. Kurabiyelerimizi de fırından aldık. Gördüğünüz gibi çok güzel çatlamışlar. Direkt şerbetimin içerisine atıyorum. iki yüz saniye kadar şerbetimin içerisinde döndürüyorum arkadaşlar. Daha sonra çıkarıp servis tabağıma alıyorum.
Şerbetin içerisinde sadece ıslatıyoruz arkadaşlar. Çok uzun süre içerisinde tutmuyoruz. Gördüğünüz gibi şahane görünüyorlar arkadaşlar. Ben üzerine fıstık ezmesi ve Hindistan cevizi serpiyorum arkadaşlar. Siz dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Tarifimi deneyecek olan herkese afiyet olsun. Eğer kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olursanız çok sevinirim. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kurabiyelerimizin iç dokunuşlarını da sizlere göstermek istiyorum. Kıyır kıyır harika oldu gerçekten. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.